Herkese merhaba, günaydın arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Kimler var bilmiyorum şu anda. Ayarlara hiç bakmadım. Direkt canlı yayını açtım. Bakalım kimler gelecek. Selam. Kim gelmiş? Enes, hoş geldin. Geriye, geriye, geriye. Fabrikaya gidiyorum. Onvo'nun fabrikasına. Dedim ki bir canlı yayın açayım. Umarım keyifler yerindedir. Ya YouTube'la alakalı algoritmayı arkadaşlar yapamadık ya. YouTube'daki takipçi sayımız gerçekten fazla ama canlı yayına gelen kişi sayısı çok az. Hani Instagram aynı zamanda TikTok daha güzel oturdu ama YouTube arkadaşlar oturmadı ya. Biraz YouTube'u boşladık maalesef. Instagram algoritmayı yükseltene kadar, çünkü Instagram hani yavaş yavaş YouTube'u geçti ki yani yavaşı boş ver. Harbi geçti yani. TikTok da aynı çünkü YouTube eskiydi. Instagram yeni baştan açmıştık. O yüzden algoritmayı oturtmak için biraz Instagram'a yüklendik. O da maalesef YouTube'un algoritmasını yavaşlattı. Hani o yüzden YouTube biraz şu anda zayıf kaldı. O yüzden, ama inşallah YouTube'u da düzelteceğiz ya. Yapacak bir şey yok. YouTube bizim göz bebeğimiz, canımız, ciğerimiz. E5'teyim şu anda. Araba kullanıyorum. Fazla bakamıyorum özellikle yorumlara. Onvo'nun fabrikasına gidiyorum. Bir görüşmem var. Hazır yoldayken dedim bir canlı yayın açalım. Umarım keyifler iyidir. Fazla bir trafik yok ya, normal. Hani Ama arkadaşlar özellikle sizlerden ricam like atmanız önemli lütfen. Şu yayını bir beğenelim, bir like atalım. Paspasa ne oldu yine? Aman. Paspas kendinden geçti.